Neredesin kızım, neredesin? Kesin bir şey biliyorsun sen. Kesin.
Gönül. Çok ama çok güzel bir kızın var. Bana olan borcunu artık istemiyorum Gönül. Ben alacağımı aldım.
Ah be kızım. Ah be kızım. Kurtaracağım seni. Seni kurtaracağım kızım.
Bülent iyi misin?
Değilim Feraye, değilim. Kızım bu haldeyken nasıl olabilirim ki? Çaresizim. Çok çaresizim.
Hiç haber yok değil mi?
Yok. Nasıl bulacağımı da bilmiyorum.
Hadi bir duş al, in aşağıya. Bak Yıldız bir şeyler hazırlamış.
Geçmiyor. Kızım bu haldeyken boğazımdan su bile geçmiyor Feraye.
Bülent bırak Zeynep'i. Sen bu haldeyken kendine bile faydan olmaz ki. Hadi. Hadi.
Tamam. Ya Feraye, ben daha ona babası bile olduğumu söyleyemedim. Zeynep'e bir şey olursa ben ne yaparım ha?
İşte tamam. Ya zaten senin Zeynep'in babası olduğunu bu evde hiç kimse bilmiyor. Ama sen böyle endişeli davranırsan herkesin hakkında soru işareti yaratırsın.
Bazı şeyler vardır. İnsanlar sustukça içlerindeki acılar büyür. Ben de susmaya devam ettikçe içimdeki acı büyüyor, büyüyor. Ve boğulmaktan korkuyorum gerçekten.
Susma. Sen de boğulma o zaman. Acı çekme. Bak benim tanıdığım Bülent. Ne yaşanırsa yaşansın ailesinin acı çekmesine izin vermez. Şimdi güçlü ol. Kaldır kafanı. Çünkü Zeynep'in sana ihtiyacı var.
Haklısın. Feraye, anlayışın, sabrın, hoşgörün, her şey, her şey için teşekkür ederim sana.
Hadi bir duş al, kendine gelirsin.
Tamam. Teşekkür ederim.
Nerede bunun odası? Acaba burası mı? Bu telefon Melis'in olabilir mi acaba?
Gönül? Ne işin var senin burada?
Şey, ben bir haber var mı diye soracaktım.
Bülent telefonu... Ne yapıyorsunuz siz burada?
Hiç, yani Gönül şey için gelmiş.
Bir haber var mı diye gelmiştim.
Delirdin mi sen ya? Ne işin var benim yatak odamda?
Bak yanlış anladın. Ben buranın...
Neyi yanlış anlayacağım, neyi? Burası benim yatak odam. Bülent sen böyle bir şeye nasıl izin verirsin?
Feraye bir sakin olur musun?
Sakin olamam. Ya düşünsene Melis'le Yiğit sizi bu halde görürse neler düşünürler?
Hayır hayır, tamamen yanlış anladın beni.
Çık odamdan! Çık!
Ne oluyor ya?